Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hako Vercetti ve bugün sizler birlikte arkadaşlar Minecraft'ın on birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, son iki videom Brawl Stars olduğu için Minecraft'a geri döneyim dedim. Yani e, üç dört gündür Minecraft oynamıyorum. Bugün arkadaşlar Minecraft'ın on birinci bölümünü çekiyoruz. Bu arada şurayı, <laughs> şurayı boş verin. Burası doğal bir şey değil. Az önce burada creeper patlayınca kumlarını toplayıp kendim merdiven yaptım. Şimdi arkadaşlar bu bölümde kale surları yap kale surlarını yapmıştık önceki bölümde. Bu bölümde ise arkadaşlar ee, merhaba inekçik, buğdaylarımı alamazsın. Git. Bu bölümde arkadaşlar ise savaş kuleleri yapacağım. Nasıl bili- mesela biliyor musunuz arkadaşlar? Şuraya bir savaş kulesi yapacağım. Umarım ee, neyse ya. Yapacağım yapacağım zaten de. Neyse ya dedim de aklımdan bir şey geçti. Onu yapacaktım. Bu videoyu hızlandırmayacağım çünkü önceki Brawl Stars videoma şey yaptım ya, en sonki videoma e, demiştim, yorumlara yazmıştım, dedim ki e, çünkü son son çektiğim video hızlandırılmış, ilk hızlandırdığım videoydu uzamasın diye sekiz dakikalık videoyu dört dakika dört beş dakika falan yaptım. Konuşamıyorum şu an. Bir buçuk dakikadır boş yapıyorum yani. Orada hızlandırayım dedim. Hiç cevap almadığım için hızlandırmayacağım. Direkt videoyu durdurup kale surlarını yaptıktan sonra geri geleceğim. Ee, o zaman e, belli yerlere yapmaya başlayacağım. Mesela burası. Buraya yaparım. Ben şimdi bir madene de gideceğim. Çünkü otuz altı taşta kule yapılmaz. Bayağı büyük yapacağım. Bu evin yarısı kadar mesela. Bayağı ya mesela. Yer, aslında ev kadar da yapabilirim der. Neyse. O zaman yanıma da yemek alayım. Kazma falan envanterdeydi zaten. Bakayım. Heh. O zaman ee, ben videoyu durdurayım. Kule, kale surlarının bir tanesini yapıp geleyim. Arkadaşlar şu anlık işim bitti. Ee, şu anlık değil aslında. Size o kule nasıl yapılır onu göstereceğim. Bir sürü eşyam oldu. Ee, huş odunları falan var. Şunu koy. Ee, bayağı demirim var. Şimdi size kuleleri göstereceğim. Daha ya, aslında da aynen değil mi? Dur. Bir işim daha var. Hemen onu da yapacağım. Ee, aynen aynen odunlar bende zaten. Ee, birkaç tane değil hatta biraz şöyle. on sekiz mi? Hmm, biraz daha. Tamam. otuz sekiz oldu. Şimdi bunlardan biraz merdiven yapacağım arkadaşlar. Ee, merdiven merdiven he. Merdiven yaptım. Tamam. Bir tane de e, ladin odunum var mı? Ladin odunum umarım olsun diyeceğim de yok ki oğlum, ben ladin odunun hiç olan bir yere gitmedim ki. O zaman e, Bir tane kapı yapalım. Şöyle. Heh. Tamam. Çok iyi şu an. Ee, başka ne yapabilirim? Bir şey yapmayacağım. Heh, kömür. Tam istediğim şeyler var bak. Çok iyi. Art- artık zenginleşmişim. Size o kulelerin nasıl yapıldığını göstereceğim derken evet. Kulelerim burada. Benim demir, ben yeni demir kazmalar yapmıştım derken evet. Burada bir tanesi. Şimdi bunun kapısı neredeydi? Yapmamışsam kendim kazacağım diyeceğim. Evet, yapmamışım. Ben bunu şimdi ilk önce yapıyorum. Bir buraya. Tamam. Tamam. Lan. Şimdi bir tanesi için Tamam arkadaşlar, burayı da yaptım. Ee, kaç dakika olmuş? altı dakika. Şimdi bunu bir de arkaya, şuraya, tarlanın o tarafa yapacağım. Hmm. Bak burası çok güzel mesela. Şimdi bunu nasıl yaptın derseniz hemen şöyle taş alıyorum, tamam mı? Bu kadar taş ye yeter, bayağı yetmez yani, artar yani direkt. Şimdi ilk önce bunun ortasını bulayım. Bunun ortası burası mı ama ya? Neyse. Şöyle arası üçlük olacak şekilde böyle bir çekeyim. Ee, şöyle. Böyle. dokuz çarpı dokuz yapacağım arkadaşlar. Böyle. Ama bunu küp yapmayacağım. Böyle arasına boşluk yapacağım. Şöyle. Bunu yetmiş dokuzuncu bloğa kadar uzatacağım. Sonra e, küreğim nerede var mı? Var, tamam. Çok iyi. E, sürekli bu bölgeyi tamamen. Lan. Lan oğlum. Hadi be. Burayı kazıyoruz. Bakın bunu hiçbir yerden görmedim. Sadece fotoğrafını bile bakmadım. Sadece YouTube'da bir kere görmüştüm. Ama yıllar yıllar önce yani üç dört sene oluyor. Böyle sevdiğim YouTuber vardı işte. Sonra arkadaşlar e, hemen şuradan gidelim. Çıkmak için yukarı. Tamamdır. Ee, kazma nerede? Şunu alıyorum. Oha lan kolum ağrıdı. Dirseğimin üzerine hep Neyse. Ee, şimdi bunu yetmiş dokuza kadar çıkartacağım. yetmiş dokuz da çok uzun değilmiş aslında ama olsun. Everest'i göreceğiz halimiz yok. Değil mi? Şöyle. Lan oğlum. Lan I am crazy. Ana. Oha bir buçuk kalbim var. Oğlum ben de ne açım be. Şunları da toplayayım. Lan I am crazy. Lan oğlum. Bu arada öleceğim ha. Arkadaşlar şu an görüyorsunuz. E, bir kalple e, inşaat şey yapıyorum. Savaş kulesi yapıyorum. Şunları koyduktan sonra. Ay. Oğlum şu aralara koyuyorum ya. Bak. Bunları bir kırayım ben. Tamamdır. Neden bunu kırdım ya? Öf. Ben kafayı yedim ya.
Şunu da kır. Düştü oraya, tamam alırım. Lan oğlum seksen de tamam. Bunları kazalım. Video tabii ki on dakika. <laughs> Hızlandıracağım ve dur keseceğim video kısım. Şimdi buranın üstünü kapatıyorum. Ee, daha sonra bunu bir blok genişletiyorum mesela. What the f... Ee, buraya böyle lan. Sonra buraya, sonra buraya. Hep hep böyle bir blok genişletiyorum arkadaşlar. Zaten bu kuleyi yapmak dört dakika. Bu arada arkadaşlar telefonun size zayıflığını nasıl açıklayayım biliyor musunuz? Dur, oldu mu? Bekle bakmam lazım. He tamam. Ee, mesela e, video on dakika ya. Videonun e, yüklenme süresi de <laughs> on bir saat ediyor. on bir dakika ya şu an. on bir saat ediyor. Dakika başı bir saat yani. Anladınız mı? Umarım anlamışsınızdır. <laughs> Şimdi buraların arasına şu köşeleri değil, sadece şu üçlük bölümleri yapıyorum. Ve ölmeye hazırlanıyorum. üç, iki, bir. <laughs> Çok komik. Evet evet, bir daha olmasın. Buraya geldikten sonra arkadaşlar meşalemizi tam kapının üstüne bırakıyorum. Ee, kapıyı da böyle bırakıyorum. Daha sonra merdivenleri çekiyorum. Ve tada. İşte okçu kulemiz hazır arkadaşlar. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Daha fazla izlemek istiyorsanız aşağıdaki beğen tuşunu tıklayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Görüşürüz. on beş abonede, on beş abonede intro nasıl çekilir ve e, video kapağı nasıl yapılır, yani video çeki kapağı nasıl yapılır, e, banner nasıl yapılır, bunları göstereceğim arkadaşlar. E, ve on beş aboneye geldiğimizde de size Minecraft Orta Çağ şehrini göstereceğim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.